Selamünaleyküm arkadaşlar. Gününüz hayırlı olsun. Nasılsınız canlar? Annem de burada kabak ayıklıyor arkadaşlar. Kabağın çekirdeğini alıyor. Gördüğünüz gibi bahçemiz de buradan ibarettir. Sonuna geldi. Artık ne var ne yok kaldıracak. Dünyada çarşıya gittiydim arkadaşlar. Tavşanlarımı sansar boğmuş. Dört tane vardı. Dördünde almış almış gitmiş. Bugün de fırsat bulabilirsem patatese gideceğim arkadaşlar. Patates toplanmış. Çoban az önce aradı. Patates toplarlar gel topla diye. Fırsat bulabilirsem gideceğim. Bulamazsam yarına kalır.
Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Dünyada biraz odun kıydım. Kesilecek vardı arkadaşlar. Kızandan biraz doğradım. Daha da uğraşacağım ama birkaç tanesini doğradık. Evet canlar. Hepinize selamlar. Saygılar. Allah'a emanet olun. Sağlıkça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün biraz akşam çok geç yattım. Saat iki idi. O yüzden kahvaltıya biraz geç kaldı. Bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Azıcık sonra da kahvaltı yapınca biber çekmeye gideceğim. Annem biber ayarlamış. Onları çekeceğim arkadaşlar. Fırsat bulabilirsem oradan da çekerim. Çay koydum. Oradan da bakalım. İlken gelirse patates toplamaya gideceğim. Şimdi de çay kaynadıysa çay kaynamamış. Çayımızı demleyelim arkadaşlar. Belli saat sonra tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok geç yattığım için kahvaltım geç kaldı arkadaşlar. Kahvaltıdan sonra da Biber çektirmeye gideceğim. Toz biber yaptırmaya. Bakalım erken biterse işim. Oradan da gelince patatese gideceğim. Patates toplarken belki çekebilirsem çekerim arkadaşlar. Çekemezsem yapacak bir şey yok. Bari topladığım patatesleri çekerim. Mutfağımız buradan ibarettir. Tekrardan görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Biberlerimiz annem kurutmaya koymuş arkadaşlar. Bu buradan ibaret. Sobamızı kurduk. Böyle iyi olmuyor lan. Aşağıda yukarı gibi görünüyor anne.
Ya nereye yiyorsa oradan çek Ümit abi. Bugün de Ses Market'in yanında çalışıyor arkadaşlar da.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşım geldi, çay içiyor. Çay demledim. Bu arada ne olup ne yaparsınız arkadaşlar? Ne işlerle meşgulsünüz? Nerelerdesiniz? Beni de soracak olursanız arkadaşlar, bugün de annemi akrabaya bıraktım geldim. Nenemle beraber. Oradan geldim arkadaşlar, telefon açtı. Arkadaş çayını içmeye geliyorum diye. Buyur gel dedim arkadaşım, çay içelim. Geldik şimdi de demledik, çay içiyor. Buyurun gelin hep beraber çay içelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar havalar soğudu. Fazla bir dışarı çıkma şeyimiz olmuyor.
Onun için sobamızı kurduk. İçeri çekirdek, çekirdeğe, çayı, kahveyi içeride şey diyor gayrı dışarı çıkacak şey yok. Sabahları felaket soğuk oluyor, kırağa düşüyor. Saat on bire kadar hava kötü. Bütün takipçilerime buradan selam olsun arkadaşlar. Burada videomuza son vererek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.